Eğer bu videoyu gece yatmadan önce izliyorsanız açmayın bu videoyu, daha iyidir. Bir gün sabahtı. Her şey normaldi. Ablam bana demişti ki, kızım ben şurada bir tane kartım kalmıştı, alıp geliyorum dedi. Ve de gitti. Akşam olmuştu. Kartı bulması o kadar zor sürmezdi. Çünkü sadece adamın yanında kalmıştı. Hemen alıp geleceğim dedi. O sırada ise akşam olmuştu. Ve ben ödevimi bitirmiştim. Ama ablam gelmediği için korkmaya başlamıştım. Yazın sıcağıydı ve hala kaloriferler yanıyordu. Sıcaklamıştım, terlemiştim, hem de korkuyordum. Terlerim bile soğuk soğuk titriyordu. Nasıl bir histi bilmiyorum ama çok korkuyordum. Sonra ışıkların açıp kapandığını fark ettim. Ve yeniden kısa bir sürede sabah olunca güneş bana dedi ki, birisi geliyor dedi. O zaman daha da korkup eski yerime döndüm. Işıklar tamamen kapandıktan sonra söndü. Tüm ışıklar ve ekipmanlar. Allah Allah, buradan küçük bir hanım geçmişti ama geri dönmedi dediler. Ve beni buldular. Tabii asıl olaylar o zaman başladı. Kapıdan tanımadık birisi girdi. Hiç ama hiç hayatımda görmeyeceğim birisi. Bu kişinin kim olduğunu bilmiyordum ama zararlı biri olduğunu biliyordum. Yüzü korkunç bir şekildeydi ve içeriye girdi. O sırada adam benimle konuşurken vampir gibi ısıldı ve adam yerinde öylece bayıldı. Ben bu durumlara daha çok ama daha çok korktum. Ablamı birisi arabaya koyup bir yere götürmüştü ama nereye bilmiyordum. O sırada daha çok korkmuştum. O kızın vampir olduğundan şüphelendim ve o sırada uyandım. O kadar çok korkuyordum ki. Meğerse bir rüyaymış. Hayır, hayır. Ee, küçük hanım, hepsi bir rüya mıydı? Dedim. Ama rüya değilmiş. Hem de hiç. O sırada kapıdan yine aynı gördüğüm kişi elinde bir şeyle geldi. Ablamla birlikte. Ve bana dedi ki, bu kağıda imza atman lazım. Ablanın seni olmasını istiyorsan dedi. Ben de dedim ki imzam olmadığı için. Benim imzam yok ki dedim.
O sinirlendi ve sinirlendi. O zaman ablan sende kalamaz. Ve ekipmanlar onu dışarıya atmaya çalışsa da o kız onu yine bir yerde bayıltmayı başardı. Ablam ise benim gibi çok korkuyordu. Ve gizli geçiti biliyorum dedi. Gizli geçiti biliyorum dedi ve kafasındaki yapay çiçeği buraya koydu. Ve o kız yok oldu. Demek ki ablam onu taktıkça kız canlanıyormuş. Onu öğrendim ve korkularım geçti. T T. Eğer bunun gibi korkunç masallar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Eğer bunun gibi güzel videolar tabii ki de istiyorsanız. Şimdi biz ablamla şeker yemeye gidiyoruz.